Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Mevla Bize Ne Söyler başlıyor.
Sevgili dostlar, bugün inşallah Hümeze suresinin e, tefsiriyle ilgili olarak e, yine birlikteyiz. Mekke'de indirilmiş bir sure, Mekki bir sure ve e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve müminlerle, ashab-ı kiram ile, kutsal değerlerle, Kur'an'la, sünnetle, dinin getirdiği, dinin bütün e, tebliğatıyla alay eden, e, hafife alan, istihza eden insan kişilikleri hakkında indirilmiş bir sure. Hümeze suresi. Hümeze kelime anlamı olarak insanları arkalarından çekiştiren, eleştiren, onları küçük düşüren, tahfif eden, alaya alan kimse demek. Aslında tabii müşrikleri düşündüğümüz zaman müşrikler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile alay ediyorlar. Onu küçük düşürmeye çalışıyorlar. Bundan dolayı da Hümeze karakteri özelde Peygamber Efendimiz'i ve müminleri ve Kur'an'ı ve dinin mukaddesatını alaya alan aslında insan tipini ifade eden bir kavram. Bu kavramın aslında hikayesi sadece asr-ı saadetle sınırlı değil, asr-ı saadetteki müşriklerle sınırlı değil. Tarihe baktığımızda helak edilmiş olan kavimlerin bu özelliğe sahip olduklarını görüyoruz. Yani kutsal ile alay etmek. Yasin suresinde Allah buyuruyor ki: Ya hasreten alel ibad, yazıklar olsun o kullara. Ma ye'tihim min rasulin illa kanu bihi yestehzi'un. Onlara bir elçi geldiğinde, dolayısıyla da bir kitap, Allah'ın bir mesajı geldiğinde onunla alay ettiler. Yazıklar olsun o kullara. Şimdi burada hümeze kelimesi aslında Peygamber Efendimizle, özelde müminlerle, Kur'an'la alay eden insan karakterini ifade ediyor. Ve özellikle münafıkların biz o dönemde baktığımız zaman Peygamber Efendimizle alay ettiklerini, özellikle Medine döneminde mesela Tebük gazvesi esnasında gazvede münafıklar Peygamber Efendimiz için diyorlar ki bu adam, Efendimiz'i kastederek, Şam'ın saraylarını, Kisra'nın saltanatını fethedeceğini, onu alaşağı edeceğini düşünüyormuş, iddia ediyormuş diye Peygamber Efendimiz'i alaya alıyorlar. Onlar hakkında ayet iniyor. Ebillahi ve ayetihi ve rasulihi testehziun. De ki onlara Allah ile, peygamber ile ve onun ayetleriyle mi alay ediyorsunuz de onlara şeklinde ayeti celile iniyor.
Kutsal ile alay etmek, helak olmuş kavimlerin temel karakteristik özellikleri. Hümeze demek bu demek. Bir de lümezeden bahsediyor ayeti celilede. Allah buyuruyor ki, Veylun likulli hümezetil lumeze. Her hümeze ve her lümezeye veil olsun, yazıklar olsun buyuruyor Allah Celle ve Ala Hazretleri. Lümeze de insanları arkalarından değil, onları yüzlerine karşı sert bir şekilde eleştiren, tenkit eden olumsuz insan tipini ifade ediyor. Allah ayette veil etti. Veil aslında bir tür lanet ifadesidir. Allah bu insan tipini lanetliyor. Yani insanları hem arkalarından hem de yüzlerine karşı eleştiren, onların şahsiyetlerine bir adeta bir itibar suikasti yapan ve onları bir nefret objesine dönüştüren bütün insanları Allah burada lanetliyor. Böyle olduğunda hem Efendimizin çağında Peygamber Efendimizin şahs-ı manevisini zedelemeye, hem bu çağda Charlie Hebdo'nun bugün yaptığı gibi Peygamber Efendimizin şahs-ı manevisini zedelemeye çalışan, hem de bir müminin, bir Müslümanın, bir insanın şahsiyetini, şahsiyetine bir itibar suikasti yapmaya çalışan bütün insanları bu ayet kapsamına alıyor. Peygamber Efendimiz miraca çıktığında orada bazı insanlar görüyor. Bakırdan tırnakları olan, yüzlerini ve göğüslerini parçalayan bazı insanlar görüyor. Ve Cebrail Aleyhisselam'a soruyor, bunlar kimdir diye. Cebrail Aleyhisselam diyor ki, bunlar başkalarının itibarlarını alaşağı eden, gıybetlerini yapan, insanların etlerini yiyenlerdir bunlar diyor. Ve ahirette nasıl ki onlar insanların izzetlerini, şereflerini payumal ediyorlarsa ahirette ona uygun bir cezanın takdir edileceğini biz Peygamber Efendimiz'den öğrenmiş oluyoruz. Yazıklar olsun insanları önlerinden ve arkalarından eleştiren, onları haksız bir şekilde onların itibarlarını alaşağı etmeye çalışan ve onları alay konusu edinen her hümezeye ve her lümezeye yazıklar olsun. Bu insanın bir karakter özelliği daha var. Sonraki ayet bunu ifade ediyor. اَلَّذ۪ي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَ يَحْسَبُ اَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَ. Bu malı toplamayı sever. Bunda bir de cimrilik var. Malı toplamayı ve topladıktan sonra da saymayı sever ve o malının kendisini ebedi kılacağını zanneder. Bu hümeze ve lümeze şahsiyetinin, yani insanları hem arkadan eleştiren hem de yüzlerine karşı onları aşağılayan o insan karakterinin ahiret inancının olmadığını görüyoruz. Çünkü bu malı toplamayı seviyor. Bu malı topladıktan sonra saymayı seviyor. Ve sayıp da saydıkça malının kendisini ebedi kılacağını vehmediyor, bunu zannediyor. Şimdi Cennetlikler cennete girip cehennemlikler cehenneme girdikten sonra tam olarak mahiyetini bilmiyoruz ama cennetliklerle cehennemlikler arasında bir konuşma imkanı olacak ve cennetlikler cehennemliklere kıyamet günü soracakmış. مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي sakar. Sizi bu sakara, cehenneme sokan şey nedir? Kalu, onlar da diyeceklermiş ki lem neku minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik. Bu bir. Bundan dolayı biz cehennemdeyiz. İkincisi de velem neku nut'imul miskin. Ve biz fakirlere yedirmezdik, onlara infak etmezdik. Şimdi bu karakterin, hümeze ve lümeze karakterinin, yani hem arkalarından insanları alaya alan hem de yüzlerine karşı kaş göz işaretiyle onlara hakaret eden, jest ve mimikleriyle onları aşağılayan insan karakterinin cimrilik gibi bir özelliğinin de olduğunu görüyoruz. Bu özellik e, aslında bir mümin için imanla birlikte bulunması mümkün olmayan bir özellik. Çünkü Peygamber Efendimiz la yeçtemi'u şuhu vel imanu fi kalbi abdin buyuruyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bir kulun kalbinde cimrilik ve iman ikisi birlikte olmaz buyuruyor. Öyle görünüyor ki bunlar bu hakaret eden kişilikleriyle malı toplayıp biriktiren, onu saymayı seven ve saydıkça da o saydıkları malın kendisini ebedi kılacağını zanneden o kişilikleriyle mümin olmayan bir insan karakterini ifade ediyor. Fakat Kur'an'da pek çok ayette Allah bize müşriklerin, kafirlerin, münafıkların karakter özelliklerinden bahsediyor. Ve onların karakter özelliğinin de sinsi bir şekilde müminin kalbinde, karakterinde barınabileceğini, bundan dolayı da müminlerin, Müslümanların buna karşı agah ve müteyakkiz olmaları, uyanık olmaları, dikkatli olmaları gerektiğini aslında bize ifade ediyor. Evet, bu ayet Peygamber Efendimizin şahs-ı manevisini zedelemeye çalışan kafir karakterinin, münafık karakterinin bir özelliğidir. Fakat Müslümanlar için de bir tehlike söz konusudur burada. Çünkü Hucurat suresinde Allah bir Müslümanın, bir müminin gıybetini yapmayı ölmüş iken kardeşinin etini yemeye benzetiyor. Ve buyuruyor ki sizden birisi ölmüş olan bir kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Tiksindiniz değil mi? Bırakın o halde bu işi diye ikazda bulunuyor. Ve Peygamber Efendimiz bir defasında bir kabrin yanından geçerken duruyor ve buyuruyor ki aslında iki tane kabir var. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bu iki kabirde bulunan iki kişi aslında sizin hiç önemsemediğiniz şeylerden dolayı azap görmekteler. Bir tanesi idrarından sakınmazdı, bundan dolayı azap görüyor. Diğeri de laf götürür getirirdi, bundan dolayı azap görüyor şeklinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini bu şekilde uyarıyor. Yani hümeze ve lümeze karakteri, İnsanlarla alay eden, insanların şahsiyetini payumal eden, onları hafife alan, onları alay konusu eden insan karakteri bir münafık ve kafir karakteri olmakla birlikte bu kafirlerin ve müşriklerin karakter özellikleri bir şekilde müminlerin gönül dünyalarına, kişilik dünyalarına da sızmış olabilir. Kur'an bu konuda da bizi uyarıyor. Kafirlerin ve müşriklerin e, karakter özelliklerinin Kur'an'da zikredilmesinin sebebi de aslında bir bakıma budur. Bu kişi malı toplayıp onu saymayı ve onunla bu dünyada ebedi olarak kalma duygusunu seviyor. Bunun peşinde olan bir insan. Allah buyuruyor ki, kelle, hayır onun düşündüğü gibi değil. Bu yaptıkları onun yanına kar kalmayacak. İnsanlarla alay etmesi, malı toplaması, cimrilik yapması ve bu dünyada ebedi kalacağını vehmetmesi, bunlar yanına kar kalmayacak. Allah buyuruyor ki kelle, hayır düşündüğü gibi değil. Yani o yaptığının yanına kar kalacağını zannediyor. Bu kadar yaptığı aşağılamanın, alaya almanın yanına kar kalacağını zannediyor. Malı toplayıp biriktirerek malının kendisini bu dünyada ebedi kılacağını zannediyor ama öyle değil. Allah buyuruyor ki leyumbezenne fil hutame. O hutameye atılacak. Hutame nedir? Ayetin devamında Allah buyuruyor ki وَمَا اَدْرَاكَ مَا الْهُتَمَ. Sen hutamenin ne olduğunu ne bileceksin, nereden bileceksin? Bu ifade o kadar önemlidir ki mesela Allah Kur'an'da Kadir Gecesi ile ilgili olarak da bu ifadeyi sıkça kullanır. Başka ayetlerde de kıyametten bahsederken mesela Karia'dan bahsederken وَمَا اَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَ, kıyametin bir ismidir Kari'a. Sen Karia'nın olduğunu nereden bileceksin buyurur. Bu ifade kullanıldığında Allah çok önemli bir mevzudan bahsedecek. Biz bunu anlıyoruz. وَمَا اَدْرَاكَ مَا الْهُتَمَ. Sen hutamenin ne olacağını, ne olduğunu, ne manaya geldiğini nereden bileceksin? Ayette Allah bu ifadeyi getirdikten sonra, bu soruyu sorduktan sonra kendisi mefhumu açıklıyor. Buyuruyor ki, Narullahil mukade. O Allah'ın tutuşturulmuş olan ateşidir. Şimdi burada çok enteresan bir şey var. Ateş Arapçada nardır ve huteme, hutameyi Allah tanımlarken narullah olarak tarif etti. Allah'ın ateşi. Burada bir tamlama var. Eğer bir tamlama Allah üzerinden gerçekleştiriliyor ise, mesela biz Beytullah diyoruz. Allah'ın evi, Kabe'yi kastediyoruz. Beytullah dendiğinde, ev Allah'a isnat edildiğinde bu evin ne kadar yüce, ne kadar tazime layık olduğunu gösteriyor. Şimdi burada da ateşi Allah kendi zatına isnat etti. Bu Allah'ın ateşidir dedi.
O zaman bu bizim dünyada yaktığımız ve tarifini bildiğimiz, tanımladığımız ateşler gibi bir ateş değil. Bu çok feci bir ateş. Şimdi gerçekten burada düşündüğümüz zaman mevzuyu derinlemesine Kur'an bütünlüğünde incelediğimiz zaman cehennem ateşinin bizim alışa geldiğimiz durumlardan çok farklı, mahiyetinin, vasıflarının çok farklı olduğunu görüyoruz. Mesela yakıtının insanlar ve taşlar olduğunu Allah bize ifade ediyor. وَكُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ. Bundan sakınmamız gerekiyor. Yani bu aslında büyük bir ultimatomdur. Sadece müşrikler için, kafirler için değil. İmanına rağmen yanlış bir yolda, günah bir istikamette, günah bir yolda gidenler için de aynı zamanda yanlış bir istikamette giden müminler için de bir ikazdır. Çünkü cehennemden bahsederken, bu ateşin insan üzerindeki tesirinden bahsederken Allah buyuruyor ki كُلَّمَا نَضِجَتْ جُلُودُهُمْ بَدَّلْنَهُمْ جُلُودًا غَيْرَهَا. Derileri her olgunlaştığında onların derileri soyulur, yeni deriler giydirilir ve onlara azap yapılmaya devam edilir. Hutame Allah'ın tutuşturulmuş ateşidir. Öyle bir ateş ki elleti tettali'u alel efide, insanın içine işleyen, ciğerini yakan bir ateştir. Yani yukarıdaki insan karakterini düşündüğünüz zaman insanlarla alay eden, onların şahsiyetiyle alay eden, din ile, kutsal ile, peygamber ile, kitap ile, Allah ile alay eden insan karakterinin ve bir de buna üstüne üstlük cimriliği ekleyin, bu insan karakterini öldükten sonra bekleyen şey Allah'ın ateşi olan hutamedir. Ve bu hutame onun gönlüne işleyecek. Ve Allah buyuruyor ki inneha aleyhim mu'sade. Bu ateş onların üzerine kapatılacak buyuruyor Allah Celle ve Ala Hazretleri. Fi amedin mumeddede, uzatılmış direklerin içerisinde bu ateş onların üzerine kapatılacak. Cehennemden bir bölümü anlatıyor. Cehennemden bir bölümü canlı bir şekilde tasvir ediyor. Düşünün, azap gören insanlar var ve ateş onların üzerine kapatılmış. O kapatılan bölümün adı Hutame ve uzatılmış direkler var. Ve bir yoruma göre o ateş uzatılmış direklerin içerisinden onlara nüfuz ediyor. Yani aslında bugünün manasıyla baktığımız zaman bir ekmek fırını gibi düşünün. Tamamen kapatılmış, dışarıyla bağlantısı olmayan ve içeride borular üzerinden içeriye ateşin verildiğini düşünün. Böyle düşünülebilir. Ya da bir yoruma göre fi amedin mümeddede, uzatılmış direklerde bağlı olan o işte yukarıda hümeze olan, lümeze olan insanların şahsiyetiyle alay eden insan karakteri. Onlar direklere, sütunlara bağlanmış bir şekilde onlara ateş ile azap ediliyor. Hutame'yi böyle anlatıyor Allah.
Onun için biz müminiz. Biz hayatın, yaşamın dünyadan ibaret olmadığına itikat etmişiz. Ölümün sadece bir yok oluş değil, ölümün ötelere açılan bir kapı olduğuna iman etmişiz. Mevlana Hazretleri'nin ifadesiyle bu tarafta gözünü yumdun mu, öteki tarafta açacaksın, biz buna inanmışız. Ve ölümden sonra bir hesabın, bir mizanın, bir sıratın, bir azabın, bir mükafatın olduğuna itikat etmişiz. Şu halde bu sureden bizim hissemize düşen şey şudur. Allah Naziat suresinde buyuruyor ki: وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَاِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. Kim ki öldükten sonra dirilmekten, Allah'ın huzurunda durmaktan ve hesap vermekten korkarsa, nefsini işte bu Allah'ın vasfettiği olumsuzluklardan alıkoyar, insanların şahsiyetiyle alay etmez, onları tezyif etmez, onları tahkir etmez, onları taciz etmez, öyle malı biriktirip bu dünyada ebedi kalacakmış gibi cimrilik etmez ve ona göre bir tavır alır, malından infak eder, ahlaklı ve edepli olur. Kim böyle yaparsa onun varacağı yer cennettir. Aslında Allah bunu buyurmuş oluyor. Allah bizi hümeze olmaktan, lümeze olmaktan, Allah'ın gazabına, hışmına maruz kalmaktan, Allah'ın kendilerine veylettiği insanların arasına düşmekten ve onlarla birlikte cehenneme yuvarlanmaktan Allah bizleri muhafaza buyursun. Allah bizleri istikametten ayırmasın. Arzı muhabbetlerimle.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Mevla Bize Ne Söyler sona erdi.